Sorulmaz ama kime verdiniz?
Baykal'a verdim.
Mesut duymasın. Sen kime verdin yavrum?
Ecevit'e verecektim ama yaşım tutmadı.
İyi ki yaşın tutmamış, yoksa seni parçalardı. Oh be, mecliste de amma zampara varmış. Verdin mi kızım?
Verdim.
Kime verdin?
Çilere verdim.
Kime?
Çilere.
Yok ya.
Oh, bu iş de bitti.
Siz de verdiniz mi?
Verdim.
Kime verdin?
Cindoruk'a verdim.
Allah cinden şeytandan korusun seni.
Boncuk verme sırası bana geldi. Ah, au, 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 au.
Daha beter ol lan! Abi şunu bağırttır!
Oo!
Allah belanı versin. Ay adam oh diyor.
Hay Allah. Tam sandığa oyumu atıyorum, sandığın deliğine parmağım bir sıkıştı kopuyor.
İşte.